Özlemişim şu rotasyonu ya.
Ya doğru düzgün bir savaş yapalım.
<laughs>
Elim soğudu ya.
Atlayan var ama nereye gitti göremedim. Ben göremedim şu anda.
Görmüyorum.
Yine tedbirli ol abi. Şimdi artık rütbe de yükseldi ya.
Ya buraya zaten sağdan soldan mutlaka gelir.
Adam var. Bayıldı bu. Bir daha var.
Nerede?
Aldım.
Kaç para biriktirdin?
33.
Kaç?
33. Aa, geldiler. Uçarak geliyor. Kuleye çıktı.
Nereye?
Kuleye kuleye. <laughs> Havada düştü. Oğlum çok iyi düştü lan havada. Burada. Bir kişi daha var. Eray köşede. Yaralı. Bak şu köşede.
Marked a location.
Yaralı. Can basıyor. Tamam.
Paraları var mı? Bu çalılıkta bir yerde bu.
I need consumables.
Burada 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 Eray. Benim altımda Eray. Tam benim altımda hangarda. Bir tanesi.
Oğlum burada değil, burada, burada, burada bir şey var.
Hayır. Bak bu buradaki aldı bunu. Bak. Aynı takım görüyor musun? Sen onu öldürünce aldı. Adam var.
Bir kişi daha var.
Ya arabasız gitmeyelim. Gideceğimiz zaman arabayla gidelim tabii de.
Adam aa! Lan çıktım. Şimdi çıktım. Araba tarıyor lan. Duy. Arkadaşı geldi.
Bir tane daha var. La oğlum arabayı niye tarıyorsunuz lan?
Erkekler. Arabayı niye tarıyorsunuz abim ya? Oğlum oyunda şey var bak ya. Arabaya çıkması basıyorum. Araba çıkmıyor. Hareket etmedi o an. Adam arabada patlatacaktı beni lan.
Aa arabasız. Arabasız kaldık.
Baksana arabaya. Yo araba gider de. O riske girmeyelim. Gidelim uçalım şuradan.
Hacı o araba gider de o araba inmez ya.
Araçtan çıka basıyorum. Çıkmıyor lan adam arabadan.
Allah Allah.
Ha lan. Bedava ölecektim lan.
Marked a location.
Bak bunun arkasında buggy var moruk.
Adam mı var diyorsun?
Adam olabilir orada.
Şu benzinliğe de dikkat et de. Bu araba geldi. Benim buraya arkadan geldi.
Araba geliyor.
Arkadan sıkıyor. Arkadan sıkıyor.
Birisi sıkıyor.
Biri daha geldi oğlum lan. Oğlum ne oldu burası?
Uzaktakini vuramadım.
Öbür onu göremedim ki ben, nerede o?
Vurdum da.
Benim 9 milimim bitti ya.
Hacı vurdum da düşmedi.
Nerede yerini göremiyorum ki.
Can basıyor büyük ihtimalle. Şu an göremiyorum.
Gördüm. Yukarı doğru, sağa doğru gitti. Şu tarafa doğru gitti.
Marked a location.
Mermi bakmam lazım. Hiç mermim yok. Tamam. Çık falan yok. M416 aldım ya. Kimse yok burada ya.
Aynen.
Şu köprüden geçeceğiz mecbur. Agacım üstümüzde adam olabilir. Mecbur dağa çıkacağım yer almak için. Hacı şurada duracağım şurada. Evet aynen Allah kahretsin.
Hop.
Tam önümüzde tam önümüzde. Tam orada adam var.
Marked a location.
Bak şurada.
Fişek almışlar lan. Biri de şeyden sıkıyor.
Sağda da var.
Oğlum ne oluyoruz lan? Dur bir sakin olalım.
Çok fena arada kaldık. Benim önümde var, solumda var.
Sağ...
Önümdeki uçuyor.
Bir o drop düştü buraya da lan.
Location.
Şu çatıda bak.
Tamam bitti o. Onu bitirdim.
Arkadaşı duruyor değil mi?
Duruyor arkadaşlar. Baygındı çünkü.
Yok yok, çatının üstündeki.
Duruyordur abi, ona sıkmadım. Ben drop'un oradakini bitirdim. Bak koşuyor Eray koşuyor. Şurada bak.
Marked a location.
Bak yedi bir tane. Lan kafadan yedi düşmedi lan.
Hayır benim sağımda da var o yüzden.
Tamam tamam sen bak oraya ben.
Solumda da var.
Haber ediyorum sadece dostum bak. Helalsin babo.
Biri gitti, solumdaki gitti.
Hadi bak şurada da adam var, dikkat et şurada.
Marked a location.
Ağacın arkasına girdi.
Gördüm. Git helal. Hacı net çektim bir.
O da gitti.
Net çektim biliyor musun? Tam dürbünü açtım vurdun adamı.
Evin arkasındaki duruyor mu bilmiyorum hala.
Marked a location.
O herhalde duruyor. Evet yukarıdan bak onun üstüne sıktı hacı. Üstündeki tepeden sıktı. 3 takım kaldık zaten ya.
Önümde bir tane.
Çok sağlam bir yerden aldım dostum onu da.
Sen mi atladın?
Hayır. Şimdi atladım ben.
Sen atlayıp düşüyorsun, tamam. Arkamızdan gelme ihtimalleri yok değil mi?
Çok zayıf abi arkadan çok zor. Önümüzde bunlar ya.
Solumda.
Sana yaklaştım ben.
Önümde.
Önünde nerede? Bir kişiler. Bitti mi o? Bitirdin değil mi onu? Bomba attı, bomba attı.
Bitirdim bitirdim.
Bak bu taraftan geliyor.
Bak bak o da solumuzda.
Hadi sen yerini kaybetme.
Burada. Benim orada.
Ya bana sıkıyor, bana sıkıyor. Süpersin be.
Aldım aldım.
We're the best.
Süpersin. Oh be, oyun oynamayı özlemişiz ya.
<laughs> Aynen.